Evet değerli izleyenler, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz yine tüm hızıyla devam ederken bu hafta sizlere Kırıkkale ilinden seslenmekteyiz. Yine her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden, en kalitelilerinden birini Vural Grup'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz ve aynı zamanda yönetim kurulu başkanımız Denizhan Bey bulunmakta. Bakalım Denizhan Bey sektörüyle ilgili, merak ettiğimiz bu sektörle ilgili ve vermiş oldukları hizmetlerle ilgili bizlere ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Denizhan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, hoş bulduk, bizler deyiz. Denizhan Bey, sektörünüzden, hizmetlerinizden bahsetmeden önce sizleri biraz tanıyalım.
Evet, ee, biz Kırıkkale Keskinliyiz. bin dokuz yüz seksen altı yılında Keskin'de doğduk. İlk öğretimimizi, orta öğretimimizi Keskin'de tamamladıktan sonra lise hayatı için Kırıkkale'ye geldik. Kırıkkale'de lise hayatımızı bitirdikten sonra Ankara Bilkent Üniversitesi'ne e, girdik, kazandık. Orada kamu yönetim bölümünü bitirdikten sonra iki bin altı yılında da ticaret hayatımıza başladık.
Vural Grup olarak kaç yılında sektöre giriş yaptı?
Bizim tarihçemiz bin dokuz yüz doksan iki yıllarına dayanıyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkmenoğlu Petrol Limited şirketi olarak akaryakıt firması işletmeciliği üzerine kurulmuş bir firmayız. Kurucumuz, onursal başkanımız babam Hacı Vural ile başladık. Kurucumuz, onursal başkanımız Hacı Vural'la Türkmenoğlu Petrol Türkiye genelinde kamu kurumlarında akaryakıt ihalelerinde kısa vadede çok büyük başarılar sağladı. Bir beş yıl kurulduktan sonra beş yıl gibi kısa bir süre zarfı içerisinde Türkiye genelinde çok büyük vizyon sahibi oldu Türkmenoğlu Petrol. Arkasından üniversite hayatımı tamamladıktan sonra VURAL-HAN İnşaat'ı kurdum ben de iki bin altı senesinde. iki bin altı senesinde VURAL-HAN İnşaat'ı kurduktan sonra akaryakıt işlerimiz zaten devam ederken inşaat sektörüne de girmiş olduk. Bu firmayla beraber devam eden akaryakıt işlerimize Devlet akaryakıt işlerimize devlet taahhüt işlerini de kattık. Yani inşaat işlerimizi devlet taahhüt işleri olarak başladık. İlk işimizde Eskişehir Hava ve Kara Şehitliği anıt işiydi. Bizim için hem şehitlik olması anlamında çok büyük bir maneviyatı vardı, hem de ilk işimiz olması anlamında. Bu süre zarfı içerisinde iki bin on yılına kadar devamlı devlet ihalelerine girdik. Anadolu'ya hızlı bir şekilde yayıldık. Konya, Ankara, Kırıkkale, Kütahya, Eskişehir'de birçok taahhüt işini zamanından önce hızlı bir şekilde bitirdik. VURAL-HAN İnşaat ismi Anadolu'ya yayıldıktan sonra iki bin on üç yılında en son Y K V İnşaat firmamızı kurduk. Zaten devam eden inşaat işlerimize özel sektörü de kattık. Y K V İnşaat'ın kuruluş amacı da özel sektörlerde güzel konut projeleriyle, rezidans projeleriyle, iş merkezi projeleriyle bizim VURAL-HAN bünyesine katkı sağlamasıydı. Amacına da şu an hizmet ediyor. Çay yolunda devam eden çok büyük rezidans projelerimiz var. İş yeri merkezi projelerimiz var. Onu da Y K V İnşaat Şirketi üzerinden yürütüyoruz. VURAL-HAN firmasının iki bin altı yılından bu zamana kadar yapmış olduğu devlet taahhüt işlerinde elde ettiği başarıdan dolayı Y K V firmasında çok büyük deneyim zorlukları yaşamadık. Zaten inşaat işini VURAL-HAN İnşaat sayesinde bayağı güzel noktalara getirmiştik. Y K V ile de özel sektöre hizmet edelim dedik. Yani hazır olan bilgi, birikim, deneyimimizi özel sektörde de kullanalım dedik. Toplamda VURAL-HAN Grup olarak aynı çatı altında üç firmamızı toparladık. Yani Türkmenoğlu Petrol, VURAL-HAN İnşaat ve Y K V İnşaat olarak üç firmamızı VURAL-HAN Grup adı altında aynı çatıda topladık. Şu an VURAL-HAN Grup bünyesinde hepsi. Yani yapılan işlerin hepsi VURAL-HAN Grup A Ş üzerinden yapılıyor. Limited şirketlerimizi toparlayıp A Ş'ye dönüştürdük. İnşallah ilerleyen yıllarda holdingleşme yolunda emin adımlarla ilerliyoruz.
Umarız tüm isteklerinizi gerçekleştirirsiniz.
Hedeflerimiz o. Sağ olun, teşekkür ederim.
Denizhan ve VURAL-HAN Grup olarak hem akaryakıt hem de inşaat sektöründe ilerleme kaydettiniz.
Evet.
Peki detaylandıracak olursak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Vermiş olduğumuz hizmetler daha çok akaryakıt işlerinde bahsettiğim gibi devlet kamu ve kuruluşlarında ihaleli akaryakıt alımı işleri, toptan motorin, akaryakıt, benzin ihalelerine giriyoruz. Ee, en önemli zaten bizim e, güvenilirliğimiz firmamızın marka değeri olması. Aldığımız işleri gününden önce ve e, sağlıklı bir şekilde bitiriyorsunuz, bitiriyoruz. Biliyorsunuz e, akaryakıt işlerinde çok büyük kaçakçılıklar meydana geliyor. Haksız rekabetler var.
Evet.
E, sektörümüz riskli bir sektör, zor bir sektör. O yüzden e, çok gerçekten güvenilirlik isteyen bir sektör.
Devlet ihalelerinde de bu çok önemli bir detay. Yani ne kadar güvenilirseniz o kadar çok ihalelerde önünüz açılıyor. Bu güvenilirliği kısa vadede sağladık. Zaten babamızdan gelen bir tecrübemiz vardı. Akaryakıt istasyonlarımız iki tane var Kırıkkale Keskin'de. Onların üzerinden giriyoruz akaryakıt ihalelerine. İnşaatta da babamızın bize öğrettiği politikadan devam etmeye çalıştık. Güvenilirliği esas alarak hızlı bir şekilde taahhütlerimizi gününden önce bitirdik. Verdiğimiz hizmetlerin birçoğu okul, hastane, e, sağlık ocakları, aynı zamanda yurtlar, devletin e, yatırımları adı altında yapılabilecek bütün ihalelere girdik. Hemen hemen bütün projelerimizi de gününde zamanından önce tamamladık. Bu da bizim önümüzü çok açtı. Bizim ihale, tabii ihalelerde de en önemli detayımız zaten taahhüt işlerinde gününden önce bitirilmesi.
Bu yüzden de güvenilirlik kazandı.
Yani alan firmanın aldığı ihaleyi gününden önce bitirmesi çok önemli bir detaydır. Bizim VURAL-HAN firmamızı diğer firmalardan ayrıştıran, bu kadar güvenilir hale getiren, kısa vadede hedeflerimizin çok çok üstünde hızlı bir şekilde büyüme sağlamamıza neden olan asıl nedeni de budur. Başarının sırrı budur. Yani hem aldığımız taahhüt işlerimizi gününden önce bitiriyoruz hem de projelere göre daha fazla imalat yapıyoruz. Yani devletimize biraz da kendimizden katkılar sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden de kısa vadede Türkiye'de söz sahibi olan bir firma oldu.
Büyük başarılar elde ettiniz.
Evet.
Peki tabii bulunduğunuz bölgeyi metrekarelendirmek mümkün değil. Çünkü farklı alanlarda da farklı sektörlerde de hizmet vermektesiniz.
Evet.
Toplam kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz Deniz?
Şu an VURAL-HAN Grup bünyesinde biz sadece ofislerimizde, şubelerimizde, istasyonlarımızda, aynı zamanda mıcır ocağımızda var. Ocağımızda çalışan personel sayımız yüz iki. Ayrıca inşaatlarda çalışan taşeronlarımızı, ekiplerimizi de katarsak bu sayı beş yüzü geçiyor. Şu an aileleriyle beraber herhalde bin kişiye bir istihdam sağlıyoruz. İnşallah bu sayıyı on bine çıkarız. Hedeflerimizin arasında bu da var.
Peki Denizhan Bey, VURAL-HAN Grup olarak hem akaryakıt dedik hem inşaat dedik ve farklı alanlarda hizmet vermektesiniz. Ama sektörünüzde de birçok işletme var, firma var.
Evet.
Ee, rakip dediğimiz firmalar.
Evet.
Sizi rakiplerinizden ayıran önemli özellikler nelerdir? İnsanlar neden sizi tercih etmekte?
Bizi e, devlet ihalelerinde özellikle devlet kurumları bahsettiğiniz gibi çok seçici davranıyorlar.
Evet.
E, tercih etmelerinin bence en önemli iki tane detayı var. Bir, e, aldığımız ihaleyi gününden önce bitirmemiz, bu çok önemli. Sürekli bunu vurguluyorum ama genelde devlet ihalelerinde özellikle inşaat taahhüt işlerinde bu problem var. Problem şu, alınan ihaleler hiçbir zaman gününden önce bitmiyor. Ya gününü sarkıtıyorlar ya işler yarım kalıyor. Özel sektörde, inşaatta böyle problemler yok. Çünkü zaman sorunu yok. Ama inşa, devlet inşaatlarında kısa vadede güzel işler ortaya çıkarmak istediği için devletimiz haklı olarak yatırım yapıyor.
Bunu sağlayabilen firma sayısı çok az. Bizi en önemli diğer firmalardan ayrıştıran özelliğimiz aldığımız işleri gününden önce bitirebilmemiz. Yani şu an devam eden otuz iki tane taahhüt işimiz var. Hepsi de gününden önce bitmek üzere. Hepsi de dağınık yerlerde, İç Anadolu'ya dağılmış, yayılmış durumdayız. O noktada bu çok önemli bir özellik. Bir de personelimizin bilgi ve birikimi, yani teknik elemanlarımız bizim çok özel insanlar. Gerçekten bu işi bilen insanlar. Biz teknik ekibe çok önem veriyoruz.
Belirli eğitimlerden geçiyor.
Sahadaki, sahadaki teknik ekibe çok özel eğitimler veriyoruz. Çoğu zaten yurt dışında eğitim almış insanlar. İnşaat mühendislerimiz, teknikerlerimiz, koordinatörlerimiz. Bu insanlar gerçekten kendi alanlarında uzman olmuş insanlar. Uzman kadroyla çalışmayı çok e, önemli görüyorum. O noktada bizi diğer firmalardan ayıran özelliklerin en büyüğü de bir de o uzman kadro ve teknik ekip ne kadar iyi olursa ortaya o kadar güzel bir iş çıkıyor. En azından kaçak akaryakıtta da böylece e, savaşmış, daha güzel savaşmış olacağız.
Öne geçmiş olacağız.
Çünkü bayiyken yetkilerimiz sınırlı. Yani bayi olduğun zaman bu savaşı vermek çok zor ama dağıtım firması iken daha e, güçlü bir şekilde bu savaşı verebiliriz. İnşallah bu hedefleri gerçekleştiririz. Zaten şu an Marmara bölgesinde kendi arsalarımız var, Ege bölgesinde. Oraya da özel konut projelerini çizdirdik. Residans inşaatı olarak oralara giriş yapacağız. Devlet kanalıyla da bunu pekiştirip firmamızı Türkiye geneline yaymak istiyoruz.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz buradan? VURAL-HAN Grup olarak bir tavsiyeniz, bir çağrınız var mıdır?
VURAL-HAN Grup olarak tavsiyemiz, herkes üzerine düşeni yapmalı. Ülkemiz zor bir süreçten geçiyor. Zor günler geçiriyor.
Evet.
Başımızda olmaması gereken bir terör belası var. Her gün canımızı sıkan şehit haberleri alıyoruz. Herkes taşın altına elini koymalı. Siyasi istikrarsızlık son bulmalı. Ülke ekonomisi düzelmeli. En önemlisi ticaret anlamında herkes piyasaya etkili bir şekilde girmeli. Yani paralar bankalarda durmasın istiyoruz. İstihdam sağlanırsa ülke ekonomisine katkı olur. Ülke, ülke ekonomisine katkı olursa ülkemiz gelişir, büyür ve önüne çıkan terör gibi sorunlarla daha keskin ve güçlü bir şekilde mücadele eder. O yüzden bütün vatandaşlarımızın taşın altına elini koyması, biraz cesur olmasını istiyoruz. Çünkü biz öyle yapıyoruz. İnşallah da ülkemizin ekonomisine katkıda bulunuruz, bulunmaya çalışıyoruz.
Umarız tüm isteklerinizi, tüm dileklerinizi yerine getirirsiniz az zaman içerisinde Denizhan Bey.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun, çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Kırıkkale ile VURAL-HAN Grup'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.